Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ark Survival oynuyoruz. Ragnarok map'inde oynuyoruz. İşte bundan önce bir kayda başlattım. Yanlışlıkla bozuldu. Bir şeyler oldu, tam çözemedim. O yüzden biraz ileride başladım. İşte evi falan buldum. Sadece biraz evvel engramları falan açtım. Başka da öyle bir şey yaptığım yok. Yani bu arada Harvest yedi, X P gelişi yirmi. Yani öyle kendi kafama göre bir ayar çektim. Düzgün olduğunu düşünüyorum. Hem yormaz bizi hem de hızlı hızlı gelişiriz. Çok uzun sürmez. Ya bu gördüğünüz mağarada kuracağım evi. Genişine böyle güzel bir yer var. Çok hoşuma gitti. Buraya da bir üçgen ev yapmayı düşünüyorum. Ağırlaştım iyice ya. Ne atayım? Ne atsam? Taşı yollayayım ya. Bırak. Birazdan göreceksiniz zaten kuracağımız yeri. Bu arada bundan önceki videomu izleyerek, shortuma bakarak şey yapabilirsiniz. Oradan nasıl indirdiğimi, hileli indirdim bu arada ama hile hiçbir zaman kullanmayacağım, haberiniz olsun. Hilesiz bir şekilde devam edeceğiz. Hadi bakalım ne kadar sürecek gitmemiz. İlerle, ilerle, ilerle. Koş, koş. Koş artık. Oo, daha dört tane var. Bunların hepsini kuracak da biz gideceğiz de. Oo. Bir dünya iş. Bırak, bırak.
Heh, şöyle map'i de göstereyim size. Yani nerede olduğunu isterseniz siz de oynayıp buraya kurulabilirsiniz. Yani kurulacağımız yer burası. Üçgen bir ev yapmayı düşünüyorum. Artık ne kadar düzgün yapabilirsem. Suyun aşağısında da hiçbir şey yok. Özellikle baktım bir mağara girişi ya da çok öyle uzamıyor. Yani tam bu alana yapmayı düşünüyorum. Yani ben kasayım, düzgünce evi yapayım. Yani sizi hiç uğraştırmayayım yani malzeme kasmakla o da buyla. Daha kolay olur. Yani temeli gördüğünüz gibi şimdi temeli attım. Yani inşallah düzgün bir şey çıkar ortaya. Yani elimden <laughs> geldiği kadar düzgün yapmaya çalıştım ama o taraf biraz değişik durdu. Yapacak bir şey yok. İşte bayağı bir kasıldım, şey ettim yani bir, bir saat falan sürdü. Kaç kere öldüm öldüm geldim. Biraz tehlikeli buralar. Bu yeni canlı YouTube falan var. Şimdi öyle dışarı bir gezelim. Biraz deri ya da et kasmam lazım narko yapmam için. Trakları kesemem. Trakları kessem şimdi trak bulamayacağım etrafta. Yakında. iki saat ara dur. Trak. Ya da dodo başka bir şey. Ne bulursak artık. Artık ne bulacağız bakalım. Bak pterodon mu kessek? Bolamız da var elimizde. Ya yakınlarda falan dodo falan buldum da ağırlıktan falan etlerin hepsini yolladım. Biraz da malzeme kazmıştım. Ya bak tutturamadık kör gibi. Heh. Ok yok. Kaç bu da yüz de vermiş ya. Neyse ya devam et. Aha oradan da at geçiyor. Keşke biraz daha bekleseydim. At gel buraya. Ya bu arada çok iyi telefonlar istiyor oyun kasmaması için. En azından ne kadar kasıyor kasmıyor bilmiyorum. İnşallah çok kasmıyordur videoda. Yani bu da ikinci videom. İlk başta Ark'ı nasıl indirilir onu şey yapmıştım. Şimdi de Ragnarok map'imde güzel bir seriye başladık. Ne ölmezmiş be. Oo, ey maşallah maşallah.
Ha, şey, hasar doğru. Hasarı açmayı unutmuştum. Şimdi hasarı açayım dedim. Ses kayması olabilir, kusura bakmayın, en baştan söylüyorum. Yani video çekip videonun arkasından konuşuyorum. Ve at kaçıyor <laughs> gördüğünüz gibi bola atıp bolayı yere attığım halde. Sen onu nasıl peşleyeceksin, nasıl yakalayacaksın? Koştur arkasından. Ha, karanlık çöktü. Nerede? Aha, ölüyorduk. Anda gördüm de kaçtı gidiyor benden ya. Neyse, karanlık çöktü. Hiçbir şey göremiyorum. Niye ya? Dur ya. Meşale yapayım da ne bulacağım ki? Dur ayarlardan, dur, gama vardı benim, doğru. Grafikler. Gama yükselt. Yine açık. Ha, şöyle daha iyi ya, fulle. Hiç uğraşma bir daha. Ya bunda, bundan önce çöl haritasını oynuyordum. Çok parlak oluyordu ekran. O yüzden çok kısmıştım. Ya şimdi biraz daha düzgün görülüyor. Ne bulacağız ki şimdi burada? Bulamayacağız bir şey. Biraz narko kasalım. Ya yedi x'e göre çok az veriyor narkoyu şu an. Diğerlerinden hayvan gibi veriyor ama narko az veriyor. Meşale yapmalım mı? Yapmaya boş ver ya. Bu arada ejderhalar var. Yine, yine hayvanlar var. Bunların hepsini tek tek özelliklerine birlikte hepsini göstereceğim arkadaşlar. Yani merak etmeyin. Heh, dur. Şu trike'ı keseriz belki. Bizim evden bayağı uzakta. Kaç level ki? Ha, yirmi level. Gel buraya. Oğlum ne kadar az vuruyorum ya. Aha da dom. Oo, bir tane daha geldi. Kaç kaç kaç. Kaç. Stamina koş. Hem stamina hem ağırlık. Tek değil miydi ya bu? Kaç. Aa, kurtarın beni. Heh, iyi oldu. Hayır, hiç iyi olmadı. Kesebilir miyim ki tek tek kesseler? Stamina da bitti.
Çok az vuruyorum kafasına, sekiz sekiz dönemiyorum da. Kaç. Of, bayağı fırlattı. Canım çok gitmedi. Kaç. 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 Sağ, sol yap. Daha traktöre bulaşamayacakmışız. Beri al, beri beri. Susuzluğunu gidermek için geldi. Geldi, vurdu. Uf, canım çok gitti. Kaç. Ulan yirmi lira traktan dayak yiyoruz, kaç. Arkadaki kaç lira onu hiç bilmiyorum da benim arkamı hiç bırakmadı. Tek mi bu ya? Yani tek. Yahu sekiz sekiz vura vura ne? O ben sekiz vuruyorum, o dokuz vuruyor bana. Uf uf uf. Duvardan duvara sektirdi. Bayılacağım şimdi de. Koş. Koş. Hadi stamina dol. Dol. Dol stamina. Uf uf. Aa, gittik. Uzaya fırlattı beni. Uzaya uzaya. O nasıl bir fırlatış? Bu arada çok açmadım haritayı bilerekten. Yani beraber görelim, öğrenelim diye. Çok az bir tur attım. O kadar, başka bir şey yok. Sadece ejderhanını gördüm. Biraz da kış biyomunu gezdim. Şu gidip eşyalarımızı alalım da. Mesela diğer arkta eşyalarımızı şey, üstümüzde kalabiliyordu. Bunda kalmıyor. O biraz değişik olmuş. Ayarlardan baktım hiç göremedim. Keşke o olsaydı. Şimdi eşyalarımı boş boş almaya gideceğim. Kastım eşyaları da her türlü gidip alacağım da. İşte işin sıkıntısı o. O kadar mesafe karanlıkta nasıl bulacaksın? Hadi bakalım. Ya bu işte çözünürlükleri kötü oynamakta sıkıntı bu işte. Daha kendine gelmedi oyunda. Tam açık değil belli. Beta sürümünü kapattı ama telefonda iyi olmadığı için çok gözükmüyor. Ama diğer arktan kat kat daha iyi, daha güzel, daha çok çeşitli hayvanlar var. Hadi çık ya. Ben bunu bulamayacağım galiba sabaha kadar. Hadi. Buralarda bir yerde değil miydik ya biz? Hmm, buralarda bir yerdeydik. Dur ben bulup geleyim ya. Baya baya koştum, koştum. <laughs> Işığı gördüğüm gibi kaydı açtım. Bizi burada öldürmüş. O ne kadar uzağa gitmiş bak. Ya gün döngüleri biraz hızlı.
Biz de bayağı malzeme kazmışız. Nereye götürüyor onu? Allah Allah. At şu birileri ya ağırlıktan. Başka bir şey yaramıyorlar şu an. Zırhımın da yarısından çeyrek gitmiş be. Çok da gitmemiş. İyi. Zaten bir kayadan iki yüz elli tane erimemiş metal alabiliyoruz ya. O çok iyi de. Ha, ararken şey gördüm. Neydi ya? Yanında pasif tem yapıyorduk. Yanında şeyler geziyordu. Vatozlar geziyordu. Onun kalaya vurulmuş halini gördüm. Ne olduğunu hiç bilmiyorum. Beraber gidip bakacağız. Şu ileride. Video kaydını durdururken kenardan geçtim, gördüm. Basil ismi neydi galiba? Tam hatırlamıyorum adını. Çok deniz canlıları da bilmiş değilim. Bakalım neymiş. Ne veriyor? Çürük et, deri, petrol, keratin. Allah Allah. Tamam, petrol normalde. Oo, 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 bayağı veriyor. Oo, et çürüme derdinden kurtuldu, kurtardı bizi ya bu. Ama bayağı bayağı ağırlaştık. At etlerin komple ya. Çürük et şeyine kalmadık artık. Ağırlaştık. Gidemeyeceğiz. Evet. Çok elim oraya kayıyor. Şey yapmak için, envanter açmak için. Başka ne atılır? Heh bak iki yüz, yüz kilo. yüz kilo ya. Şuna bak ya. At şunları, ne işimize yarayacak, sonra kasarız. Ya bak mızrakla yapıyorum ya. Baltayla nasıl verecek? Yok be ya. Diğeri de mi aynı şeyi verecek, onu merak ediyorum. İkisi de aynı şey ama evet, ikisi de aynı şeyi veriyor. Başka var mı ileride görebileceğimiz? Yok. Kaydın süresine baktım. Yok, başka da yok. Geri dönelim ya. Hiç şeylerle uğraşmayalım. Evet. Koş koş koş. Koş. Takılmalar oluyor ya böyle.
Biz de bayağı hızlı koşuyormuşuz ha. Staminamız da olsa yetermiş de. Bence bugünlük bu kadar yeter arkadaşlar. Diğer bölümde en azından ok yapmış olurum. Biraz narko kasarım. Bir tane trike, Pterodon evcilleştiririz. Ondan sonra devamına bakarız.